Bu noktada Mahmut'un bir repliği var. Mahmut aynen şunu diyor. Acı atıyorum abi. Sen de eğer bilmiyorsan, ona böyle hani hayır diyemediysen böyle ne oluyor biliyor musun? Üst taraf böyle komple kırmızıya kesiyor. Bak. Bak, bak, bak. Bence bu olmuştur arkadaşlar. Efendim selamlar, sevgiler. Bugün efsane bir yemek yapacağız. Daha doğrusu tost yapacağız. Ama bu tost öyle bir tost ki Türkiye'nin herhalde en ünlü tostu olabilir. Çünkü yapacağımız tost Adana'daki meşhur tostçu Mahmut'un tostu. Şimdi bilenler bilir, bilmeyenler de şimdi biraz sonra öğrenecekler. Şöyle söyleyeyim, yaklaşık üç yıl önce benim Adana'da çektiğim Tostçu Mahmut videom YouTube'da iki milyondan fazla seyredildi. İnanılmaz bir şey. Yaklaşık böyle bir bir buçuk metrekarelik bir mekanı vardır Mahmut'un. Son derece mütevazi. Tek başına çalışır. Orada acayip bir tost yapar. Şimdi ben size aynı tostu evde yapacağım. Şimdi Mahmut ne yapar? Tostu ekmek arasına yapar. Biz Ramazan'da olduğumuz için Ramazan pidesi kullanıyoruz. Pide ile daha önceden pide yaptık, pizza yaptık. Hepsi harika oldu. Şimdi de tost yapacağız. Ramazan pidesini çok seviyoruz. Zaten kim sevmez ki. Ee, bu seri devam edecek gibi görünüyor. Şimdi Mahmut tostunun önemli özelliği sucuk içidir. Ben sucuk içini e, Cezzar'dan aldım. Cezzar Steakhouse'dan aldım. Siz isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Yani kıymaya e, sucuğun baharatlarını ekleyerek kendi sucuk içinizi yapabilirsiniz. Sucuğu ince kesebilirsiniz veya kasabanızdan e, bağırsağa basılmamış sucuk isteyebilirsiniz. Olur. Burada e, şu malzemeye, şu köşedeki arkadaşa en son geleceğim. Burada yumurta var, dört tane. üç tane küçük domatesi kestim. Böyle ince ince e, ince kestim. Tereyağı var. Burada göle göbek kaşarım var. Tuz, karabiber tamam. Şimdi şuradaki kritik malzeme şu. Nedir? Aslında pul biber. Şimdi videoyu izleyince göreceksiniz. Mahmut'un orada bir repliği var. Çok önemli. Ve bu tostun da bence en önemli özelliği o. Yeri gelince söyleyeceğim size. Şimdi söylemeyeceğim. Az sonra tostu yaparken belirteceğim. Ee, aynısını yapacağım dedim. Aynısını yapacağım. Şimdi başlıyoruz. Nasıl başlıyoruz? Önce e, Ramazan pidesini şöyle yatay keseceğiz. İkiye ayıracağız. Ondan sonra da e, sucuk içiyle sucuk içi tereyağı pişirerek başlıyoruz. Haydi bakalım. Ee, şimdi arkadaşlar pidede ve pizzada şurada kenarlarından yer bırakarak e, şey pideyi oymuştum. Ama bu sefer bu tost olacak. Bunu tam böyle yandan başlayacağım. Yandan itibaren şöyle tamamen yatay olacak şekilde e, açacağım. Açmaya çalışacağım herhalde. Artık gitgide bu konuda tecrübeleniyorum.
Dolayısıyla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle bütün kenarlarından kesmeye başlıyorum içe doğru. Tabii şuradan şu kadar kesiyor. Bir göbek tarafı, yani en iç tarafı kesilmeyecek. Oraları elle ayırmak daha rahat oluyor arkadaşlar. Hissediyorsunuz. Hissetmek önemli. Araya baktım, çok iyi kesmişim yalnız bu arada. Nazar değmesin de. Bak şimdi. Dediğim gibi orta tarafta küçük bir kısım var. Orayı da elimle kaldırıyorum. Aha. Ve karşınızda gördüğünüz gibi mükemmel bir kesik. Şimdi bu burada dursun. Tamam mı? Tavaya çok az tereyağı koyacağım. Mahmut bayağı çok yapıyor bunu, onu söyleyeyim. Ama ben az yağlı olsun istiyorum. Çünkü sucuktan da yağ gelecek. Ee, sonra devam edeceğim. Yeri geldiğinde görürsünüz. Başlıyorum. Evet, tereyağını eriterek başladık. Şimdi sucuk içi. Ben yaklaşık dört yüz gram sucuk içi kullandım. Şimdi tam bir Ramazan pidesi. Şöyle söyleyeyim. Hani dörde bölsek bunu, herkese bir çeyrek düşecek. Kişi başı yüz gram sucuk düşer. Bence bu hiç fena bir rakam değil. Normal bir rakam. Yani çok abartılı değil yani. Oh be. Kokuya gel. Evet, şimdi sucukları kavurduk. Bu arada bir şey söyleyeyim. Şimdi birazcık da tereyağı koydum. Sucuk da kendi yağını saldığı için yağın bir kısmını dışarı aldım. Açıkçası attım. Yani çünkü çok fazla yağlı oluyor. O kadar yağ gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi ne yapıyorum? Domates. Şimdi az sonra kritik bölüm gelecek arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Az sonra. Evet, devam ediyoruz. Şimdi domatesten sonra dört tane yumurta. Yumurtaları da hemen karıştırıyoruz iyice. Tamamen karışacaklar. Çok heyecanlıyım ya. Az sonra Mahmut'un repliğini ben söyleyeceğim arkadaşlar. Mahmut, duy bunları. Bak kardeşin neler yapıyor. Evet. Güzel.
Yumurtanın sarısıyla beyazı karıştı. Bunun hepsini sucuk ve domatesle de karıştırıyoruz. Tamam mı? Böyle aşırı pişirmeyeceğim. Yumurtalar iyice kurumasın. Ben hafif ıslak seviyorum. Evet ve artık geliyoruz. Artık geliyor. Şimdi bu noktada, tamam mı arkadaşlar? Şunu altını biraz kısayım. Burası muhabbet kısmı. Bu noktada Mahmut'un bir repliği var. Mahmut aynen şunu diyor. Acı atıyorum abi. Sen de eğer bilmiyorsan, ona böyle hani hayır diyemediysen, böyle ne oluyor biliyor musun? Üst taraf böyle komple kırmızıya kesiyor. Tabii biz burada o kadar acı yapamayacağız. Bir de benim acım gerçekten, şu tohumlarını da görüyorsunuz, İnanılmaz bir acı. Eğer Mahmut'a hayır diyemezseniz ve o kadar da acı seviyeniz yüksek değilse küllüm sıçtınız arkadaşlar. Ertesi sabah tuvalette böyle Mahmut diye inlersiniz ha. Onu söyleyeyim, benden söylemez. Demedi demeyin ondan sonra. Bak şimdi harekete bak. Şunu ayırdım, tamam mı? Bak bak bak. Gel bak bak. Bak ne yapıyorum bak. Allah! Bak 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 bak. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Renge gel. Renge gel. Renge gel. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şunu alalım. Tamam mı? Şimdilik altını kapatalım. Sonra malzemeyi pidenin üstüne alalım. Sonra pidenin üstünde kapatalım. Hepsini tekrar tavaya alalım. Ondan sonra biraz tavada bunları, pide zaten pişmiş ama biraz kıtırdatalım. Efendim. Ha bu arada Ma- Mahmut'ta olmayan bir şekilde ben biraz da üzerine göbek kaşarı atacağım. E, malum yani tost bu ya. Tost peynirsiz olmaz. Bu kadar malzeme var içinde ama biraz da peynir koyacağım. Sonra devam. Şimdi ortasına doğru bütün malzemeyi biriktirdim. Yanlara doğru yavaş yavaş sürüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hani düşmesin. Bak böyle tatlı tatlı kenarlara doğru veriyorum. Üf, içte malzeme dolu bu arada. Nasıl kokuyor biliyor musun? Şu anda üf, pey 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 pey. Evet. Bu tamam mı? Tamam. Ne lazım? Peynir lazım. Bak. Bak. Gölenin göbek kaşarı var ya, bu şimdi erir de. Erir mi erir. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Abi tost dediğin anda bu işte ya. Şimdi ne yapıyoruz?
Bak bak. Şimdi ne yapıyoruz? Ve üstünü kapatıyoruz. Şöyle. Bak şöyle. Kapattık mı? Evet, kapattık. Şimdi bunu tekrar tavaya alıyoruz. Wow. Tavaya aldık. Evet. Tavanın altını açtık. Şöyle ağır modda başladık. Şimdi bu bebek birazcık tavada ısınacak. Çünkü alttan ve üstten şey yapacağım. Şimdi biraz sonra üzerine tabak yerleştireceğim. Ters yüz yapacağım. Bu tarafını da pişireceğim. Ya pişireceğim derken iyice ısıtacağım ki peynir erisin. Zaten bütün malzemeler pişmiş durumda. Aslında tost şu anda büyük oranda oldu. Şimdi ben bunu nerede yapıyorum? Bizim hamsi tavamızda yapıyorum. Bir tane de kapağı var bunun. Tabak dedim ama kapak bulduk. Daha iyisini bulduk. Şimdi bak, hareket şu. Kapattım. Tamam mı? Dikkat. Çevirdim. Gördünüz mü? Ve de salladım. İşte bu. Devam. Arada bir şöyle bir gezdirelim içeride. Şimdi bir bakalım ne, ne durumda. Bunu çevirirken yalnız iyi bastırın. Çünkü malzeme gerçekten ağır. Bakın daha zamanı var. Daha zamanı var. Şimdi şöyle biraz bastırdık. Tost bu illa bir biraz bastırılır. Heyecan dorukta. Çeviriyorum arkadaşlar bak. Kapak. İyi bastırın, tamam mı? Burası çok önemli. Dengeyi sağlamak çok önemli. Çevirirken düşürmeyin. Hoppa. Bak. Burası da tamam. Şimdi bir araya bakalım mı? Şu aradan bakalım mı? Bak. Bak, bak, bak. Bence bu olmuştur arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, heyecan dorukta. Başlıyoruz. Kesiyorum. Bak şimdi sese bak, sese. Bak. Bak. Hazır mıyız? Arkadaşlar hazır mıyız? Bak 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 bak. Araya bak. Araya bak. Ben dayanamıyorum. Az sonra tadım aşamasında birinci çeyrekten sonra tabii devam edeceğiz. Arkadaşlar ben çatal bıçak getirdim ama tost dediğin elle yenir ya. Bu çatal bıçak olmaz ki buna. Şöyle göstereyim tekrar. Hadi bakalım. Hmm.
Mahmut, buradan sevgilerimi iletiyorum kardeşim. Senin kadar olmadı tabii. Senin kadar yapmamız mümkün değil ama Adana'ya gelme şansımız yok şu anda. Mevcut şartlarda olabildiği kadar senin tostuna yakın bir tost yapmaya çalıştım. Hatam olduysa lütfen kusura bakma kardeşim. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Adana'nın efsane tostçusu Tostçu Mahmut'un tostunu evde yaptık. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına da birkaç yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Selamlar, sevgiler, lezzetle kalın.